Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Ova Hanım'ın yanındayız. Arkadaşlar ovanın yelelerini taradım. Videoya girmeden önce bir yelelerini tarayayım dedim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yularımız kirli, çamurlu. Çünkü dün Ova Hanım manejdeydi. Birazcık böyle yatmış, yuvarlanmış. Onun haricinde arkadaşlar ee, şu manejden bu dikenler, pıtrak denilen diken maddesi çok yapışıyor atların yelelerine. Onlardan fazlaca yapışmış. Onları ayıklamakla uğraştım. Hatta bir tanesi parmağıma battı. Birazcık da şu anda yanıyor. Burada Ova Hanım'ın tımar aletleri falan var. Şunu biliyorsunuz, maya demirimiz. Evet. Gördüğünüz gibi her yeri kirli ovanın. Şöyle şurayı bir kabasını alayım. Tabii ki de bu fırça böyle tımarlamak için değil. Ee, ayağını isteyelim. Ver kızım. Ay. Ayağının altı dolu. Nasıl yapsak? Hiçbir şekilde yapamayız. Elimde kamera var çünkü. Evet, videodan e, durduktan sonra ben maya demiriyle devam edeceğim arkadaşlar. E, onun dışında şu anda şöyle bir ufaktan çıkan toza bakın. Ova Hanım'a biraz bir şöyle bir bakım yapacağız. Bakın saçlarının yelelerinin arasına falan. Ne kadar kirli. Arkadaşlar şu anda bu ovanın temiz hali tabi. Daha kirli hallerini de görmedik mi? Gördük. Ovanın yeni blanketi tabi yeni olunca yeni blanket aldım. Blanket yeni olunca arkadaşlar ne oluyor? Ee, üstündeki kiri de ilk temizliğiyle alıyor. Bugün çok şükür güzel bir hava var. Normal videoların aksine bugün bir duyduğunuz gibi hava rüzgarlı değil. Çok şükür. Nazar etmeyelim. Evet. Şurayı ben görmemiştim. Evet. Tuvalet yaptığı yerin üstüne yatıyor. Mecburen böyle batabiliyor arkadaşlar. Şöyle kabasını alsak gerisi kervan yolda düzülür demişler. Gerisi yolda daha da açılacaktır. Ben şöyle kabasını alayım. Yumuşatayım. Hı, rahatladı. Oh. Evet. Şöyle zaten tımarlı. Hemen. Ne yapıyoruz? Ova Hanım'ın ayaklarını en son alacağım arkadaşlar bir videoyu kapatınca. Yürü kız. Arkadaşlar ova biraz tabii kış geldi. Tüylendi. Atların biliyorsunuz. Ee, kışın Şurası da kirli kalmış. Böyle arkadaşlar atlar tüylenir. Kışın derileri tüyleniyor. Şöyle ne yapıyoruz? Hemen ilerliyoruz. Ela Hanım da oradan bize bakıyor. Kız! Aa dur. Arkadaşlar ben atlarımıza elma getirdim. Şimdi poşette o e, Ela'nın şeyinde kalmış. Ee, arkadaşlar bakın. Gel kızım. Gel kız, kaçma. Evet arkadaşlar, Ela'nın bakımsızlığını görüyorsunuz. Ben en son biraz düzeltmiştim. Yine yapışmış. Çünkü maneje salıyoruz. Sonra tımarlama olmayınca böyle oluyor. Buradan da İsmail Hoca'ya sesleniyorum. Ela Hanım'ın bakıma ihtiyacı var. Ela zaten sürekli kaçırıyor kendisini. Bakın arkadaşlar. Ela Hanım'ın iki tarafından da yelesi örülmüş. Gel kız. Heh, gel korkma. Dur şunu alayım. Evet. Ela'nın tımarlanması lazım. Kaçıp duruyor. Elmalar da şu şekilde. Lan kaçma. Bunu ben şöyle şuraya attırayım. Atların nefsi nefsiyle oynamayalım. Ovanın da blanket arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki gün. Oh, Ovanın kendi blanketi, eski blanketi. Burada arkadaşlar. Bilenler bilir. Bunu neden aldım? Biraz daha derli toplu ve e, benim öteki blanket bayağı eskidi. Arka taraflar açık kalıyordu ovanın. Bacakları falan tutuluyordu. Evet arkadaşlar. Ee, eğer odamıza girdik. Burada bir adet gördüğünüz üzere eğer mevcut. Bu eğer videolardan da tanıdığınız üzere Wintec e, Fatih Sönmez'in eğeri. Bir, bir adet suni eğer. Gerçek deri eğere paramız yetmediği için zamanında suni eğer aldık. Ama arkadaşlar çok şükür çok memnunum. Bu eğer buralarda satılıyor ama ben bunu dört sene evvel falan İngiltere'den getirttirdim. Uygun fiyatlı geldi çünkü. Ee, eğer eğer ihtiyacınız olursa Wintec öneririm. Hem uygun fiyatlı hem de fiyat performans açısından ihtiyacınızı karşılar. Burada da bir adet Gondor'un kuruyan ağacı gibi bir ağacımız var. Evet. Arkadaşlar şöyle başlığımız bununla beraber, başlığımız şurada asılı duruyor genelde. Buraya asıyorum. Bununla beraber arkadaşlar hemen şuradan ovanın Ee, eğer atlığı peluşu ve şuradan aldığımız başlıkla birlikte oraya bir şey düştü. Sonra alayım. Şöyle. Ova Hanım'a doğru yürüyoruz değil mi kız? Yürü. Arkasını bana dönüyor. Evet. Arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Şuna bakın. Ovayı ovayı sadece kamerada gördünüz, yedi dakikadır video açık. Bir beş, dört beş dakikadır herhalde onun yanına ayrıldım. Belki üç dakikadır. Ovanın saçına bakın. Ben de hayretler içindeyim. Bismillah. Bismillah. Allah Allah. Allah Allah. Hadi burayı anladım. Tamam, burayı böyle yal şey yaptı falan da burayı nasıl becerdi arkadaşlar? Bildiğin gördüğünüz gibi dürülmüş yine. Örülmüş. Böyle iç içe geçmiş. Düğümlenmiş. Bismillah. Aslında besmele de çekmiştim ama. Bakın bakın bakın. Bu demin yoktu arkadaşlar burası. Evet, yani bu video e, alkarısına inanmayan, cinlere inanmayan arkadaşlara gelsin. Daha demin nasıldı, şimdi nasıl arkadaşlar? Demin ben bunu taradığımda taradığımda dümdüzdü. Gördünüz. Zaten söyledim yani, yelelerini taradım, tımarladım diye. Şöyle elimle açtım. Tarak ihtiyacım yok şu anda. Evet. Ovayı sadece iki dakikalığına yalnız bıraktık. Ve ovanın başına gelen. Ben bu videoyu Bayburt'tan Kadir Köprücü'nün atına e, olmuştu. iki dakikalık bir bo- boş bıraktım. Yıkadım geldim diye. Onu da izlemiştim. Bu kadar hızlı nasıl oldu falan diye. Hatta ben de hayret etmiştim yani. Ee, ikinci vaka olarak Türkiye'de iki dakikada ne yapmışlar bakın. Atın nefes alışverişi değişmiş. <laughs> Ne oldu kız? Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi buna biz tabi e, videoyu aldığımızda farelerin e, böyle düğümlediğini, ördüğünü, saçını, yelesini biliyoruz. Öyle gördük. Yani alkarısı, Türk mitolojisinde alkarısı diye geçen, halk arasında da yine alkarısı e, olarak bilinen bu hurafe diyelim. Tabi biz bunun alkarısı ismi, bunun ara, halk arasında alkarısı. Tabi biz bunun cinler olduğunu biliyoruz. Tabi ama şimdi cinler fare kılığına girip yapıyor dedik. Ama yani illa fare kılığına girmesine de gerek de yok. Gördüğünüz üzere bir fare gelip de şimdi iki dakika içerisinde çıkıp böyle bir şey yapmış olamaz. Gerçekten ben de hayret ettim. Ne zaman dümdüz de yeleleri yani. Kim şimdi hiç videoyu da kesmedim. Dümdüzü siz de gördünüz. Hatta ayaklarının altını da göstereyim. Daha ayaklarının altını bile almadım. Videoyu kestikten sonra alacağımı söylemiştim. Gerçekten hayret ettim yani. Ee, iki dakika boş bırakmaya gelmiyor. Değil mi kız?
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım? Ovanın eğer altlığı şöyle gördüğünüz üzere. Biraz içi tüylenmiş, kirlenmiş. En sonunda bindiğimde bu eğer altlığını kullanmıştım. Eğer altlığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle cidagosuna tam oturtturuyoruz. Sağrısına şöyle e, sağrısına doğru çekersek. Şöyle binme diye bir şey yok zaten arkadaşlar da hani göz var izan var demişler. Böyle zaten binen yok ama şöyle şuraya çeken var. Atın cidagosuna oturan. Veya beline oturan var şuraya şöyle. Bunlar sakat. Şu zaten bakın. Adamlar bunu ayarlamış. Bakın arkadaşlar. Yukarı doğru geliyor, aşağı doğru gidiyor. Şimdi bu tam cidago yatağına göre Foganza'nın Decathlon'dan aldığım eğer altlığı. Tam Cidago'ya göre ayarlı. Size de bunu öneriyorum. Ee, Cidago'nun izi belli. Kendisi oturuyor. Adı belli. Ondan sonra gördüğünüz gibi peluş ee, eğer altlığının üzerine şöyle aynı hizada eğer altı peluşumuzu da koy yerleştiriyoruz. Evet. Peluşlar tabi bu arada kazlar coştu. Peluşlar e, tabi şekil şekil tarz tarz arkadaşlar. Bu biraz daha kalın olduğu için tam oturmamış gibi gözükebiliyor. Hatta ben eğer altlığını, gel kızım. Atın pozisyonu da çok önemli. Atın boynunun dik durması lazım arkadaşlar. Ben o yüzden hep atın, ovanın veya diğer atların şöyle kafasının altına vururum. Vurduğunda arkadaşlar dikleşir. Bu sefer orantıyı oturtturabilirsiniz şöyle. Zaten bu birazcık kayabilir. Uzun bir sefer düşünüyorum. Allah nasip ederse. Onu bir daha düzelteceğiz muhtemelen. Şöyle. Kamera yanlış yere çekmesin. Eğer altlığımızı da bir koyalım. Şey eğer altlığımızı diyorum. Eğerimizi de eğer altlığımızın, peluşumuzun üzerine koyduk. Evet. Şu anda yambur yumbur gözüküyor. Çünkü oturmadı bakın. Özellikle arkadaşlar eğeri attıktan sonra direkt eğerin altından görmeden e, bu eğerin kayışını şuradan ne yapmıyoruz? Aynı bu şekilde geçirmiyoruz. Geçirdiysek bile aklımıza gelsin. Şunu bir kaldıralım. Buradaki bu e, tehlike arz eden durumu görelim. Neden? Çünkü bunu böyle bırakır da sıkarsak atın, şöyle yandan göstereyim ben size hemen. Şu boşluğu görüyor musunuz? Atın e, bu karnını yara ediyor arkadaşlar bu. Şurası o kadar sivri bir materyal ki şurası. Atın karnını yara ediyor. Zaten at hemen kendinin e, huzursuzluğuyla, rahatsızlığıyla kendini belli ediyor. Bakın. Daha tam oturtturmadığım için. Düzgündür kız. Arkadaşlar ovanın nalları ne kadar uzun. Nal çakım vakti geldi. Bu gerçekten uzun bir at için. Hele ova için daha da tehlikeli biliyorsunuz. Düştüm kaç defa. Bakın aynı şekilde tek elle kamera tutup tek elle eğer atarsanız böyle kıvrılır. Başımıza geldi.
Sonra ova topallıyor. Topallama numarası yapıyor. Meğerse canı acıyormuş yani. sekiz, dokuz, on. Allah. Evet. Bu yeni işte yeni eğerlerin kabarık peluşlarında sıkıntısı var arkadaşlar. Anında kayabiliyor. Şöyle ne yapıyoruz? Şurada bir koridor oluşturuyoruz. Dört parmak içeri girecek şekilde. Eğerle bir bütün haline getiriyoruz eğer altını peluşu. Ki atın e, cidagosuz yara olmasın. Şuradaki o eğer altının altı törpü gibi burayı zımparalıyor. Zımpara gibi törpülüyor. E, atın cidagosu açılıyor, Allah muhafaza. Bu da bizim korktuğumuz durumlar. Evet. Üzengimi e, ayarladıktan sonra şöyle hemen. Tabi üzengi şimdi ayarlanmaz arkadaşlar. Eğerimiz kaymış bu arada. Evet, tek elle. Daha önce ne yaptık? Biz at kapattık. At ayarladık arkadaşlar. Şimdi yine ikinci versiyonu çekiyorum. Oh. Evet, şimdi bunu e, karın kolonunda takıp ayaklarının altına alıp şuradaki başlığımı da ova hanıma takarak arkadaşlar inşallah siz bu meşakkatli süreci görmeden e, arazi, arazide ovanın üzerinde videoya yeniden kaldığım yerden devam etmeyi planlıyorum. Kız. Evet arkadaşlar, ovanıma da bir buraya kadar izleyen arkadaşlar maşallah yazarsa yoruma çok sevinirim. Atlarımıza nazar değiyor. Hoşçakalın bakalım, bir dahaki e, part ikide devamını izlemeye çalışacağız. Çekmeye çalışacağız Ova Hanım'la. Görüşmek üzere.